Beğeniyorsunuzdur. Bir tane daha resim videomla karşınızdayım. Bu seferki resim videomuz not. Not. Tutacağınız notlarda çok mu zorlanıyorsunuz? Güzel notluğunuz yok mu? O zaman gelin hadi yapalım. Ne haber? Bir dakika. Resim atölyemize geldik. Evet. Şimdi yapalım. İlk önce güzel bir şey çizelim. Ne çizebilirim? Buldum. Arkadaşlar bu şekilde bir fırça çizdim. Şimdi bu fırçanın üzerine bununla geçiyoruz. Hayya! Son olarak silgi açması. Silelim. Ups. Düşürdüm bir daha. Güzel. Şimdi ise brush penle iki renk seçiyorum. Bu ve bu olsun. Buradan sevdiğim renkleri seçip boyadım. Tabii turuncu ve kahverengi sevdiğim renkler ama bu üçü en sevdiğim renkler. Tamam, şimdi not nereye alacağız diyeceksiniz. Buraya, tam olarak buraya. İlk önce bir konsept ayarlıyorum. Konseptim, atıyorum konseptte mavi. Şimdi konseptimiz ise mavi ile adı neydi? Pembe. Evet, pembe. Kameraman arkadaşım bana söyledi. Bir şey söyleyeyim, bu keser mi bu kağıt? Kesmiyor. Arkadaşlar kameraman arkadaşım bana söylüyor. Şaka yapıyorum tabii ki de benim kameramanım yok. İki tane böyle renkli kağıtlar aldım. Şimdi bunların uçlarından biraz kırpıyoruz. Bunu böyle kestik. Bunu da böyle kestik.
Şu şekilde yapıştıracağız. Ama ilk önce yapacağımız iş şuraya not yazmak. Bilmiyorum kamerada gözüküyor mu? Arkadaşlar biraz ses gelebilir. Bu yüzden hemen özür dilemek istiyorum. Çok sesli. Biliyorsunuz ki Avcılar en sesli il olabilir. Pardon, ilçe olabilir. Yani bir yerden inşaat, bir yerden inşaat. Çünkü biliyorsunuz ki Avcılar ne zaman olduğunu bilmesek bile deprem gelecek. O yüzden her yer yıkılıp tekrardan yapılıyor. Çünkü burada çok büyük bir deprem oldu. Deprem oldu. Çok ama çok büyüktü. Her ev yıkıldı. Her ev yıkıldı. Yıkıldığı için çoğu kişimiz maalesef ki hayatını kaybetti. Biz de bir daha bu yaşanmasın diye evleri yeniliyoruz. Bizim evimizde yepyeni yeni olduğu için içim rahat. Bence bu ev yıkılmaz. Sözümü geri alıyorum. Çünkü yıkılabilir aslında. Çok yıkılacak bir ev gibi duruyor. Bazen de sallanıyor zaten ikide bir. Yani korkuyorum biraz deprem gelmesin. Gelmese de olur. Buna Allah karar verir tabii. Belki Allah istemeyecek, belki de isteyecek. Bizim fikrimiz değil, Allah'ın fikri. Umarım gelmez ama. Hatta bu süreden sonra bir tane heykel yapıldı. Biz bir mağazaya gideceğiz arkadaşlar. Onun da videosunu çekerim büyük ihtimalle. Çekerken de oradaki heykeli size gösterip altındaki yazıyı neden kurulmuş bu heykel diye anlatıp okurum. Evet, biz konuşmaya daldık. O sırada ben iki kağıdımızda yapıştırdım. Arkadaşlar burada en şeyli ilçe dedim ama şu an hiçbir tıkırtı bile gelmiyor. Vazgeçtim desem kesin bir şey gelir. O yüzden demiyorum.
Çünkü arkadaşlar ben doğduğumdan beri Avcılar'dayım. Avcılar'da doğdum. Ve 3 yaşından beri Avcılar'dayım. Pardon, 1 yaşından beri. 3, 4 yaşına taşındık Esenyurt'a. Ama sonra vazgeçilmezimiz Avcılar'a geri geldik. Tabii ki de ben Avcılar'dan vazgeçemem ama arkadaşım 4 yıllık dostum orada kaldı. O yüzden onun için biraz üzülüyorum. Ama arada sırada 5 dakika olduğu için geliyor. Bir şekilde de süslüyoruz. Çok tatlı oldu. Kalpçikler ekledik. Ve son görüntüsü de bu şekilde. Bence o kadar efsane oldu ki konuşamıyorum. Ve bu şekilde de kalpler ekliyorum. Buraları böyle en sevdiğim renkleri olduğu için kalpçikler ekleyerek buraları süslüyorum. Buraları da bol bol kalp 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 kalp. Size de bol bol kalp inşallah. Ellerimizde. Arkadaşlar burada hello diyeyim çünkü ama herkes hello biliyordur. Merhaba demek. Bilmeyenlere de söyleyeyim. Merhaba demek. <coughs> Bana inanmıyorsunuz. Gidin Google'a sorun. Ne diyeyim yani. Ki herkes bana inanır. Ki ben okulda ki neredeyse en akıllı kızlardan biriyim. İngilizcem de müthiş. Fransızcam da eh işte. Arkadaşlar ve son hali. Ve bir de not almak istiyorum arkadaşlar buraya. Hemen bir not alırım. Hemen.
Nasıl? Ve bu çok önemli bir not olduğu için hemen üzerinden geçiyorum. Evet. Ve bu baskı yapalım. Olmadı. Oldu. Herkese görüşürüz. Sizi çok seviyorum. Bunu unutmayın.